Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere göre Nisan ayında mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi üç ana sektörde de geriledi. Hizmet, perakende ticaret ve inşaat sektörlerinde güven düşüşü dikkat çekti. Verilere göre hizmet sektöründe güven endeksi bir önceki aya göre yüzde dört virgül üç oranında azalarak yüz dokuz virgül beş seviyesine geriledi. Perakende ticaret sektöründe ise yüzde iki virgül beş oranında düşüş yaşanırken endeks yüz on virgül altı değerine indi. İnşaat sektöründeki güven endeksi ise yüzde dört virgül ikilik azalmayla seksen beş virgül bir oldu. Üç sektördeki bu gerileme ekonomik faaliyetlerde temkinli bir havanın hakim olduğunu gösterirken piyasa oyuncularının beklentilerindeki olası olumsuzluklara da işaret etti. Açıklanan rakamlar güven endekslerinin hala kritik eşiğin üzerinde seyrettiği, bazı sektörlerde bile kırılganlıkların devam ettiğini ortaya koydu.